Program formatına göre ev dip köşe temizlense de çek yüzlerini gördü.
Sana Değer programında Havvanur ve Murat'ın evi adeta şoke uğrattı. Bugün Songül Karlı ve Uğur Aslan Havvanur ve Murat'ın evinin görüntülerini çekti. O görüntüler adeta olay yarattı. Çünkü Havvanur ve Murat'ın evinin çok pis olduğu görünmüş. Burada nasıl çocuk yaşayacak demişlerdi. Murat ve Havvanur boşanmanın eşiğine gelmiş durumda. Çünkü Murat'ın hiç çalışmama, ev bulmama, evi geçindirme derdi olunmuyordu. Ama Havvanur ikinci çocuğu hamileydi. Neredeyse karnı burnunda doğurmak üzereydi. 10 günden az bir süre kalmıştı. Murat stüdyoda kendisinin aldatmadığını kanıtlamaya çalışırken Havvanur orada çok zorluk çekiyordu. Bebeğini mama bulamayan Havvanur Songül Karlı'ya seslendi. Murat'ı gönderin, işin gücünün başına geçsin, çalışsın, para getirsin dedi. Ama Murat'ın hiç çalışmaya gönlü yoktu ve sürekli kahvehanelerde okey oynamanın derdine düşmüştü. Bugün Havvanur ve Murat'ın evi görüntülendi ve şok eden gelişmeler vardı. Ev oldukça pis görünüyordu. Murat eve bakmadığı için, Havvanur da işleri yetişemediği için evin o görüntüleri olay yaratmıştı. Havvanur ve Murat arasında yaşanan krizlere bir yenisi daha eklenmişti. Havvanur, Murat evi niye temizlemiyordu? Songül Karlı bu eve bir temizlik ekibi gönderecek miydi? Geçtiğimiz yıl Aslı ve Kaya'nın evine Sana Değer programından konuklar gitmiş, 10 kişilik ekip Aslı'nın evine temizlemişti. Ama ölüp ölüp dirilmişti. Çünkü Aslı ve Kaya'nın evi oldukça kirliydi. Temizlemesi zor olmuştu. Yine aynı tarifeden Havvanur ve Murat'ın evine de uygulanacak mı?